Işıklarınız konuşabilseydi derlerdi ki, teşekkürler elektronlar. Haydi, nedenini keşfedelim. Peki, elektrik nedir? Şöyle düşünün, milyonlarca küçücük görünmez topçuk hayal edin. Bunlara elektron diyoruz. Bu minikler sürekli hareket halinde. Şimdi, bir pili veya prizi bir yarışın başlangıç çizgisi gibi düşünün. Elektronlar buradan koşmaya başlıyorlar. Ve koştuklarında bir şeyler oluyor. Mesela ışıklarınız yanıyor, televizyonunuz çalışıyor veya bilgisayarınız canlanıyor. Elektronları süper hızlı mini süper kahramanlar gibi hayal edin. Fışır fışır dolaşıp gittikleri her yere güç götürüyorlar. Hiç yorulmazlar ve her zaman bize yardım etmek için görevdeler. Yani, bir dahaki sefere bir ışığı açtığınızda veya en sevdiğiniz cihazla oynadığınızda şunu unutmayın. Hepsi görünmez süper kahraman dostlarımız olan elektronlar sayesinde. Elektrik, bu hızlı minik şampiyonlar sayesinde eğlenceli ve güçlü. Hayal kurmaya, keşfetmeye ve elektronların inanılmaz gücüne hayran kalmaya devam edin.